Ve neyle başladık? Ali sevilmez mi diyerek başladık.
Deli misin sen?
Deli misin sen? <laughs> Evet. Ali sevilmez mi? Ali tabii ki sevilir. Yani Müslüman olan Ali'yi sever. Sevmezse Müslüman değildir. Yani eğer Peygamber Efendimizin hadislerini doğru yorumlarsak Ali'yi sevmeyen Müslüman değildir. Böyle bir hadis vardır yani. Çünkü seni seven beni sever, beni seven Allah'ı sever diyor. Peki sevmeyen? Evet, dolayısıyla hem Ali'yi sevmiyor hem de Müslüman olmaz. Dolayısıyla bütün Müslümanlar Ali'yi severler. Ama bütün Müslümanlar Ali'yi severler de nasıl severler? O önemli. Yani Ali'yi sevmek ne demektir? Ali bir kahramandır. Yani Allah'ın ona verdiği beden gücünü İslam uğruna, İslam'ı savunmak uğruna doğru değerlendirmiştir. Mesela Bedir'de müşriklerden ölenlerin yarısını İmam Ali öldürmüştür. Tek başına. Yarısını diğer sahabeler öldürmüştür. Tabii bu başına sonradan sıkıntılar getirmiştir. Ne de olsa insandırlar ve o öldürdüğü kişilerin akrabalarının bir kısmı ona karşı olmuşlardır. Olabilir. Ama mesela Ali bir seferinde tam yatırıp öldürmek üzere olduğu bir müşrik yüzüne tükürünce sıçrayıp kalkmıştır. Kılıcı kaldırmış, tam indirecek, adam yüzüne tükürüyor. Sıçrayıp kalktı. Neden? Adam şaşırdı. Ey Ali niye vurmadın dedi. Dedi ki ben görev yapıyordum. Sen yüzüme tükürünce işin içine nefs karıştı. Ben nefsimden ötürü seni öldürürsem katil olurum. Böyle de dikkatli bir insandır. Ali alimdir. Ve Peygamber Efendimizin sözüyle ben ilmin şehriysem Ali kapısıdır demiştir. Peki şehre girmek için nereden girilir? Kapıdan girilir. Demek ki Ali'siz ilme varılmaz. İlme varmak için de Ali'den geçmek gerekir. Ali pür adalettir. Pür adalet. Yani onu Peygamber Efendimiz Hendek Savaşı'nda müşriklerin en namlı kahramanı, pehlivanı, savaşçısı, dev cüsseli, yenilmez Amr'ın karşısına gönderdiği zaman kendi başlığını ona giydirip Zülfikar'ı da eline verip git dediği zaman şöyle söylemiştir. Mücessem iman, mücessem küfür ile karşı karşıya. Mücessem iman. Gerçekten Ali mücessem imandır, mücessem İslam'dır. Yani tavizsiz İslam'dır. Ve bunun için de tavizsiz adalet bence o Ali'nin ağasıdır. Yani bu tabii benim yaptığım bir yakıştırma. Tam adalet istemiştir. Her anlamda. Yani iktisadi adalet anlamına da. Söz gelimi orduya para verileceği zaman Beytülmal'da ne kadar var? Şu kadar. Ordu mensupları ne kadar? Şu kadar. Herkese 4 dinar. Bana da 4 dinar. Yanımdaki yardımcıma da 4 dinar. Bu yüzden kabile şefleri eski cahiliyet döneminin zihniyetiyle gelip ayaklamışlardır. Yani 4 dinarında değiliz ama dünkü kölemizle bize aynı parayı veriyorsun ey Ali. İşte İslam bunun için geldi demiştir. Bunun için geldi. Pür adalet ve pür liyakat. Bunu ısrarla söylüyorum. Kendisinin yandaşı iki sahabe, Zübeyir ve Talha, Ali imam olunca, daha doğrusu İmam Ali hilafet görevine gelince, devlet başkanlığı demek daha doğru, gelince gelip ey Ali sen oldun artık devletin başkanı, bizi de vali yap demişlerdir. Onlara Allah emaneti ehline veriniz emrine uygun olarak, Allah'ın emaneti ehline veriniz emrine uygun olarak siz iyi insanlarsınız. Benim yanımda danışman olarak kalın ama valilik yapamazsınız demiştir. Tabi yandaşlara bir takım görevleri vermenin, cahil bir takım adamları şu mektep mezunu, bu mektep mezunu, partimizin mensubu falan diyerek belli noktalara getirmenin nelere mal olduğunu her dönemde gördük. Bugün de görüp duruyoruz diyelim ve geçelim. Ali pür imandır, ihlastır ve ilimdir. Tüm ilimler anlamına ilimdir. Şimdi burada ince bir nokta var. Yani Ali'yi sevmeyen, değerli Oktan Bey, Ali'yi sevmeyen Peygamberi sevmez. Peygamberi sevmeyen Allah'ı sevmez hükmünce. Ali'yi sevmeyen de iman olabilir mi?
Asla efendim. İslam terminolojisinde.
Peki Ali'ye düşman olan da,
Tabii ki efendim.
Ali'ye kılıç çalan da, Ali'ye isyan eden de.
Yani hiç şüphesiz.
Niye söylüyorum bunları? Niye söylüyorum? Bir programda Muaviye hakkındaki kanaatlarımı söyledim. Yezid'in babası meşru devlet başkanı iken dahi İmam Ali'ye isyan eden, Müslümanların birbirini kırmasına sebep olan cani, katil, zalim.
Sevmek zorunda değiliz biz bu Muaviye'yi.
Evet.
Bu dini hüküm değildir efendim.
Bu nasıl bir şey yani? Muaviye'yi sevmiyor bir cübbesi kendinden meşhur bir adam. Televizyonlara çıkıp duruyor. İnsanlar sevimli bir adam. Seyredip eğleniyorlar, gülüyorlar falan. Dolayısıyla da televizyonlar izlence, rating diyorlar ya gelsin diye onu da çıkarıp duruyorlar. Ben rastladım, çok insan gülüyor. Yani eğlenmek için seyrediyor. Bir kısmı da ha din bu mu falan deyip kahkaha atıyor. Bunun dediği dinse yani bu dine gülmek lazım diyor falan. Bir takım insanlar. Geçen bir baktım. YouTube'da benden bahsediyor. Namık Kemal Zeybek biz böyle bilmezdik deyip Muaviye'ye kötü şey söylemişim falan. Peki ama sen Hanefiyim diyorsun. İmam-ı Azam da bu Emevilerin tamamı zalimdir, bağidir ve gasıptır dedi. Ha ne olmuş ben demişsem diyor ki Namık Kemal Zeybek Şii olmuş. Bak bak Şii olmuş. Olurum ne var yani Şii olsam, Sünni olsam, Alevi olsam ne? Ne olur yani olsam ne? Sıkıntı burada. Ama ya Muaviye'yi sevmeyen eğer herkes Şii ise doğrusu Müslümanların herhalde %99'u Şii'dir. Yani Şii ne demek? Taraftar. Peki Sayın Cübbeli, ben Şia'yı Ali'yim, sen de Şia'yı Muaviye'sin. Bunu söylüyorum. <laughs> Yani Şia demek taraftar demektir. Evet ben Ali taraftarıyım. Ali taraftarı olmak Şiilikse Şiiyim, Alevilikse Aleviyim. Ne var bunda? Yani ama mesele bu değil. Mesele bu değil. Mesele Şii olmak falan meselesi değil. Böyle kolayca insanları damgalamak meselesi. Bir de yine aynı zatın Caferilik hak mezhep değildir diye bir küstahlığına tanık olduk. Bu küstahlık ne yazık ki yaygındır. Dört hak mezhep diye bir uydurma laf kitaplara bile girmiştir. Kimse dört hak mezhep diyemez. Böyle bir şey yoktur.
Her El-Ezher bunu 6'ya çıkardı. Yani Caferili ve Zeydili de katarak onlar 6 hak mezhep diyorlar. Bu da olmaz. Ne demek yani bir alim çıkar mezhep kurar, olur 7. 8. 12. mezhep. Zaten bu vardı. Yüzlerce mezhep vardı. Salikleri azala azala bugün 6'ya düştü. Dolayısıyla 4 hak mezhep vardır demek kendisini Allah yerine koymak demektir. Şirktir. Böyle bir şey olmaz. Ne demek hak ve hak olmayan mezhep? Bütün mezhepler haktır eğer hak yoldan şaşmıyorlarsa. Tabii ki Hanefilikte haktır, Malikilikte haktır, Hanbelilikte haktır, Şafilikte haktır, Caferlikte haktır, Zeydilikte haktır. Başka mezheplerde doğar ve ana hattan şaşmıyorlarsa hepsi hak mezheptir. Ne demek yani hak mezhep olmak ya da olmamak? Nedir bu Müslümanları böyle cahilane safsatalarla bölme çabaları? Bırakın bu işleri artık. Bırakın masallar, yaveler, saçma sapan şeyler, uydurma hadislerle, uydurulmuş dinle bu milleti uyuşturmayı. Bırakın artık insanlar gerçek İslam'a dönsünler. İslam'ın aydınlığına, hoşgörüsüne, ilim ve akıl yoluna dönsünler. Şu halden şu halden nasıl kurtulacaklar sizin kafanızda? Sizin kafanızda giderse Müslümanlar bu halden nasıl kurtulacaklar? Şu hale bakın. İşit mişit diyorsunuz. İşit çıbanın patladığı yer. Çıban daha derinlerde. İşit hepinizin, sizin gibi adamların kafasının içinde. Siz hep işitçisiniz. Şimdi oradan patlayan bir çıban, bir cerahat. Sizin ektiğiniz tohumlar bu zehirli meyvenin ortaya çıkmasına sebep oldu. Tabii ki Aliciyiz. Ali yolundan gidiyor. Siz, Allah sizi Muaviye ile haşretsin, bizi de Ali ile.
Amin.
Var mısınız bu duaya amin deme? Biz amin dedik. Allah sizi Muaviye ile ve Yezid'le haşretsin. Çok sevdiğiniz o adamlarla haşretsin. Bizi de Ali ile ve Muhammed Aleyhisselam'la haşretsin. Evet. Var mısınız imanla bunu söylemeye? Müminseniz bunu söyleyin. Deyin ki biz Muaviye'nin yanında olmak istiyoruz öteki tarafta da. Diyebilir misiniz? Öyleyse bir takım kitaplarda okuduğunuz saçma sapan sözleri tekrar ede ede bu millete Muaviyecilik yapmaktan vazgeçin artık. Emevi dininden vazgeçin. Evet, Emeviler bu dini bozmuşlardır. Bir tanesi hariç. O da Ömer İbni Abdülaziz, o Müslümandır ve mümindir. O 60 yıl süren camilerde Ehl-i Beyt'e küfredilmesi, sapmasını, sapıklığını, sapkınlığını kaldıran adamdır. O Türklere yapılan zulmü kaldıran adamdır. O çünkü gerçek Müslümandır. Ömer İbni Abdülaziz.
Onun dışında bir de Muaviye'nin torunu var. İkinci Muaviye. Adamcağız 3 aylık bir hilafeti var. Ben babamın ve dedemin yaptığını yapmam, ben zalim olmam, ben dünya saltanatı için ahireti satmam dedi. Siz de dünya saltanatı için, dünya parası için, servet için, kitapları çok satsın diye, insanlar sizi alkışlasın diye ahiretinizi satmaktan vazgeçin artık. Bu zatın başka bir konuşmasını dinlemiştim ben. Diyor ki bir kitap yazmış. Diyor ki, deyin ki depremin ne zaman olacağını haber veriyor. Deprem konusunda bir kitap yazmış. Diyor ki deyin ki depremin ne zaman çıkacağını haber veriyor. O zaman daha çok satılır diyor. Yani satılmak üzere kurulan bir din. Bu Müslümanlık olabilir mi? Evet, ben biraz celallendim ama celal lazımdır zaman zaman. Bu hiddet değildir, gazap değildir. Allah kurtarsın onları, doğru yola sevk etsin, Ali yoluna sevk etsin.
Amin.
Onlar da cennette Ali ile birlikte olsunlar diye de yüreğimizden biz dua ederiz. Onlara da dua ederiz. Beddua etmeyiz, dua ederiz.